Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok güzeldi. Ben de Kaan'ı alıp dışarıya çıkmak istedim. İlk önce aslında öğlen uykusunu yapsın diye bekledim ama asla uyumadı, inat etti. Tabii ki de ne oldu? Bebek arabasına bindi. Daha meydana inmeden hemen uyuyakaldı. O öğlen uykusunu yaparken de ben de birkaç bir şey vardı eksik. Onları almaya gittim zaten. Amacım oydu, bir nebze olsun. Birazcık da Kaan da hava almış olur diye düşündüm. Rahat rahat gezdim, baktım bakacaklarıma. Şimdi onları size göstereceğim. En son BİM'e girdim. Şu an poşetin üstünde bunlar var diye göstereyim. Aradan çıksın. Turşuluk ve zeytinlik diye geçiyor, yazıyor burada. Bunlardan aldım. Bir tane böyle uzun olanı. Bunu zeytin için aldım. Bizim zeytinden annemler yapıyor ya, oradan geliyor. Yeşil zeytin için suyun içinde kalması gerekiyor ya. Bunu da bu sene yapmadık ama seneye yapar mıyız bilmiyorum. Turşu yapıyoruz genelde. Salatalık turşusu. Ikea'dan aldığım kilitli cam kaplara koyuyordum. Onun yerine bunu aldım. Böyle gayet güzel olur. Dolapta da kullanırım. Kaplarımı da işgal etmemiş olurum. Çünkü hemen bitmedikleri için malum hani kalıyor yani dolapta kalıyor o kaplar. Daha sonra ilk Rossmann'a girdim. Zaten başka bir yere girmedim. İlk önce şunu göstereyim. Bu poşetten aldım. İyi oldu benim için de. Hem de çantama atarım. Markete falan gittiğimde kolay olur. Küçücük oluyor böyle. Uygundu da. Bundan aldım. İhtiyacım vardı. Hatta etiketini bile çıkarmamışım. Şimdi zarar vermeden şöyle çıkartmaya çalışayım onu. Evet, çıkardım. Şöyle ıslak mendil aldım. Şu faturaları kaybetmemem lazım. İndirimdeydi. Bu ıslak mendilden aldım. Evde kullandığımız bitmek üzere. Bunu ev için aldım. Kaan için değil. Daha sonra şöyle ızgara fırın temizleyiciden aldım. Bizim fırın için lazım. Bayağı içi kötü. Yaparsak beraber yaparız. Bunu denemek istiyorum. Herkes çok memnun. Ondan aldım. Rossmann'ın kendi markası. Bir de boya indirimdeydi. Ben daha önce boya aldım. Duruyor. İlk önce onu boyamak istiyorum. İndirimdeyken de bunu aldım. Garnier benim ilk boyadığım marka. Üniversitedeydim, saçımı boyadığımda bu kutudan boyamıştım. O yüzden bende yeri farklıdır. Ama öbür aldığım galiba palette, yanlış hatırlamıyorsam.
Aşkım ses yapma. Neyse, indirimdeyken de bunu aldım. Ne aldım? Doğal açık kumral aldım. Aldığım öbürü de kumral mıydı? Bakarız. Onu boyamak istiyorum. Bu videoya sığar mı bilmiyorum. Yapmak istiyorum. Aslında Kaan'ın öğlen uykusunda çok güzel olurdu. Ama beceremedim. Bugün olmazsa yarın yapacağım. Yapacağım. Ve şöyle kap ve fırça falan aldım. Evde yoktu. Bak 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 bak. Ya oğlum ne <laughs> kadar şeysin ya. Ha gayret yani. Kase, boya kasesi, fırçası falan var. Bundan aldım. Evde yoktu. Bir de Onur'a şöyle, bu markayı bilmiyorum. Doğruyu söyleyeyim. Yine Rossmann'daydı. Uygun fiyata gelmişti. İnternetten daha uygundu. Kişisel bakım seti diye geçiyor. Benimki bozuldu deyip duruyordu. <laughs> O yüzden Sevgililer Günü de geliyorken çok manalı bir hediye aldım. Hediye olsun. Çam sakızı, çoban armağanı. Senin yüzünden konuştuğum hiçbir şey duyulmuyor. Abi. Kaan abi desene.
Abi.
<laughs> Abdi. Dede. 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 Peki dayı. Dadi. <laughs> Alışverişimiz bu kadardı. Bayağı bir şey harcadım geldim. Yetiştirebilirsem saçımı gerçekten artık boyamak istiyorum. Çünkü uçlarında açık kaldı. Üstü kendi rengim falan, hoşlanmıyorum. Yani biraz hem de farklılık olsun. Sıkıldım artık. Farklılık demişken uzun zaman sonra oje sürdüm. <laughs> Bu benim için büyük bir şey. Kaan'a da çok farklı geldi. Böyle tırnağını takıp soyup duruyor ya zaten. Zaten ucu ucuna şöyle boyamışım. Neyse. Hadi akşama misafirimiz var. Misafir. Huhu. Koyuyorsun. Bu çok iyi. Annemde de böyle bir tane vardı. Ben oradan gördüm aslında. Hemen. Aha. Bakın. İşte bu kadar. Küçücük at çantaya. Hadi Kaan oyuna başlamışken biz de mutfağa kaçalım.
Şimdi kısır koyacağım. Geçen videolarda bahsettiğim değişik sistemde yaptığım tarif vardı ya, onu yapacağım. Domates soslu. Size de onu göstermek istiyorum. Geçen gösteremedim çünkü. Şimdi bildiğimiz kavanoz şişe domatesleri var ya, onlardan açtım. Ben birazcık daha su ekledim yoğunluğunu azaltmak için. Buraya aldım kısa bulgurumu, kısırlık bulgurumu. Şimdi bununla ıslatacağım. Soğan kavurdum, salça ekledim, baharatlarını ekledim. Zaten bundan sonrası aynı. Şuraya da yeşilliklerini doğradım. Sadece eklemek kaldı burada. Bir de şöyle küçük küçük börekler yaptım. Nasıl diyeyim size? Şöyle mesela diyelim ki şu kaşık ya. Bakın bir kaşık boyutunda minik. Minik minik. Bunu da bir tarifte görmüştüm. Yufkayı 8 parçaya böldükten sonra yan yapıyorsunuz. Nasıl diyeyim şimdi, üçgen şeklinde önünüze diziyorsunuz ya, sigara böreği gibi sarmıyorsunuz da uzun tarafa diziyorsunuz ve bu taraftan katlıyorsunuz. Öyle bir şekil denedim. Eğer güzel olursa tadına baktıktan sonra eğer bir daha yaptığımda size bu tarifi de gösteririm. Şimdi bunu fırına atacağım ve kısır yapacağım. Herkese ertesi günden merhabalar. Dün akşam sohbet muhabbet derken zamanımız öyle geçti. Hatun ablanın oğlu Ege ile Kaan çok güzel oynadılar. Çok tatlılardı, böyle boğuştular falan yerlerde. Çok güzel bir zaman geçirdik biz de. Sessiz konuşuyorum çünkü Kaan'ı yeni yatırdım, uyudu. Ben de hazır o uyumuşken saçlarımı boyamak istiyorum. Artık sıkıldım demiştim, boya aldım ya. Kaan uyumuşken de bunu yapayım istiyorum. Ama çok sessiz olmam gerekiyor. O yüzden sessiz sessiz izleyeceksiniz maalesef. Hadi hızlıca başlayalım.
Şansıma bakın ne oldu. Bu bıdık yarım saatte uyandı. Normalde bir saatten aşağıda uyanmaması gerekirdi. Of! Şimdi ben bu saçı nasıl yıkayacağım onunla birlikte hiç bilmiyorum. Bayağı da bulaştırmışım bu ara. Da. Baksanıza. Oo, aman inşallah bunlar çıkar. Ve saçlarım şu an koyu gözüküyor. Normalde açık olması lazım. Sonucu merak ediyorum. Birazdan yıkayacağım. 10 dakikası var. Evet, yıkayıp geldim. Şimdi tarayalım bakalım. Işığın vurduğu yerler benim gördüğüm kadarıyla güzel duruyor. Ama tabii kamerada ne kadar doğru gözüküyor bilmiyorum. Tamam. Sanki beğendim gibi ya ama yani çıkacağını az çok tahmin edebiliyorum. Şu anda gördükten sonra güzel tutmuş ama. İşte bak şuraları yapamamışım. Evet, kurutma makinesi yok. Bekleyeceğiz artık kendi kendine kurusun. Ben kurutup şekil vereyim. En azından bir görelim bakalım. Eksiklerimi, nereyi yaptım, nereyi yapmadım. Tam kuru halinde tekrar görüşürüz. Saçları kendi kendine kurumaya bıraktık. Ne? Telefonu mu? Hayır. Sana onun yerine mandalina vereyim mi? Tamam, anlaştık. Saçımı kendi kendine kurutmaya bıraktım. Şöyle bir çay koyacağım. O kuruyana kadar şöyle bir çay içeyim. Sonra Kaan'a çorba yapmaya girişeceğim. Şöyle de daha önce, dün değil de bir gün öncesinde yaptığım şöyle börekler vardı, dolaptaydı. Bunları yiyeceğim. Dünküler biliyorsunuz küçük küçüktü. Şöyle Kaan'la çok zor oldu ama kabaca bir düzleştirdim. Saçlarımı şekillendirdim. Gün ışığında bu şekilde duruyor ama uçlarımda açıcı ve daha sarıya dönük bir ton olduğu için tabii ki orası bir tık daha açık oldu. Ama anlamlandıramadığım şekilde diplerim tuttu. Yani diplerim de açık. Ama şu arası tam olmadı. Sanırım bir tur daha boyayacağım. Bir kez daha boyadığımda oturur diye düşünüyorum. Ama kendi şey olarak, ton olarak sevdim açıkçası. Sanırım işte bir iki gün sonra şu ara için tekrar boyayacağım.